Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, aldığımız oyuncağı tanıtmak istiyorum. Böyle bir e, e, şey seti neydi o? E, yani dozerler falan öyle bir set. Şimdi başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bildirimleri ve ilk yorumu siz atabilirsiniz. Şimdi açalım şöyle. Adamları var. Burada. Ayrıca söküp çıkartabiliyor. Burada vidaları var.
Ben su suyu alır mısın?
Burada araçların şeyleri var. Hemen çıkartalım hepsini.
Ben nerede biliyor musun? Ben seçeceğim burada.
İlk çıkartalım. Kardeşim. Şimdi şunları şöyle dizelim. Hatta dizelim.
Baba, bunu boyayacağım mı?
Bakın. Şu kep, şurada şunlarla değişebiliyor.
Bunu boyayacağım, bunu boyayacağım.
Hatta hiç bunda şey gerek, vida gerektirecek bir şey yok.
Bunu boyayacağım.
Şurada direkt çıkıp bunu takabiliyorsunuz.
Dur.
Böyle bunu takabiliyorsunuz. Ha bir de bu var. İç çalışma şeyi böyle.
Ay.
Böyle evet. Burada vidalar var. Bunlar da yedek olarak çıkartamıyorum. Burada da işaretler var. Hadi sen gitsene.
Öyle
Allah. Ha. Yandık.
Şu kutuyu alacağım ben.
Ee, tamam. Arkadaşlar böyle bunlar bunlar
Ama boyayalım bunu. Boyayalım baba bir.
bunlar böyle takılıyor.
Neyi boyayacağım ben? Ben boyamak istiyorum bir tane.
E, çıktı ya.
Bana tane var.
Bundan bunlar böyle.
Bana
Burada iç çalışma şeyi var. Burada böyle dozerler var. Ayrıca burada arka plan var.
kopar bir tane sayfayı.
Şöyle yapalım.
Kopar bir tane sayfayı. Kopar kopar. Kopar bir tane sayfayı.
Şöyle yapalım.
Suyu da doldurdum ben. Sulu boya da burada.
Bakın. Bunu buraya koyduk mesela. Ayrıca bunun böyle böyle kepçeli olanı da var.
Bu abimin değil.
Kepçeli olanı da var. Bakın mesela burada adam
<laughs>
bunu kursun. Bu da burada dursun.
Su, su da dursun bu.
Bu burada bunu kalsın.
Bu da dursun bu da. Su, bu da burada dursun.
Hayır. Sen bir şu var mı? Hadi şimdi bunları sökelim mi?
Su da şurada dursun.
Sökelim.
Şunlar şurada dursun.
Allah. Çıktı mı?
Aa, çıkıyor. Çıkıyor. Aa, çıktı. Çıktı. Harbiden çıktı. Ana çıktı. Ben bunu normal araba olarak traktöre benzemedi mi?
Diğer aparatlarını da takalım onun, öyle de gösterelim.
Bana bak. Sen bana bak.
Aa evet. Burada böyle do dozer neydi? Silindir.
Silindir.
Heh.
İndir.
Bunu nasıl takıyoruz?
Kopar, kopar bir tane sayfa bana.
Şimdi biz bunu nasıl takacağız?
Kopar bir tane sayfa bana.
Takarız ya, o kolay.
Bana bir tane sayfa kopar hadi.
Atma.
Kopar bana bir tane sayfa.
Ya bunu takamıyorum.
Bu ne?
Şimdi arabayı sökelim.
Nerede?
Burada böyle şeyler var işte. Aa, çıkıyor mu? Hadi. Hadi be.
Uy.
Be. Çıkmıyor. Aa, bu çıkmıyor. Bu nasıl olacak? Ha çıktı. Aa biz bunu kırdık.
Kırıl, kırılmadı canım.
Gerçekten kırdık.
Açılıyor, açılabiliyor yani.
Şunu biz bunu her yerini çıkartalım da. Gösterelim.
Komple mi sökeceksin?
Evet, komple söktüm. İnşallah takabiliriz. Ana harbiden söktüm. Aa gitti.
Abi, bu ne? Sen anne ne?
Çok. Bu ne ya? Artık kullanılmaz hale.
Tekerleklerini de sökebilirsin. Tekerlekleri de çıkıyor.
Aha, evet tam bitme. Onları da sökmeyelim artık. Yani araba.
Sök, sök tak oyuncak ama bunlar. Hem sökebilirsin hem takabilirsin.
Ama sana vermiyor ki bize. Ya bunu iyice her yerini çıkarttık. Ee, bugünlük videomuz bitti. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.